Herkese günaydın. Ee, bugün yine üç günü. Karın çakrası, sarı, el enerji, yang enerji, ateş elementi, ee, gündüz, <laughs> bütün şeyleri söyleyeyim. Ee, böyle bir gün yine e, bir haftada ikinci kez üçün gelmesi artık tesadüf değil yani. Demek ki e, konunun ciddiyeti vurgulanması gerekiyor. Ne kadar önemli oldu. E, şimdi üçüncü çakramız, e, ateş elementimiz eylemlerimizle alakalı. Bu hayatta e, attığımız, yaptığımız eylemleri gerçekten kendimiz, yani üçüncü çakra kendimizi gerçekleştirmemiz, varlığımızı e, varlığımızı ortaya koymamız, varlığımızı gerçekleştirmemizle alakalı. Ee, yani biz eylemlerimizde e, başkalarından mı etkileniyoruz, yoksa gerçekten kendi içimizden geldiği gibi mi eyleme geçiyoruz? Yani kalbimizden, e, <clears throat> ruhumuzdan geleni mi ya, e, gerçekleştiriyoruz, yoksa başkalarının baskı altında kalarak mı? E, işte ay işte ne derler, el alem ne der, yok ailem ne der, hani böyle bir şey de mi? Kurban bilincinde mi hareket ediyoruz? İşte o, o, o söyledi, o beni yönlendirdi, bu böyle işte söyledi, öyle yapmam gerekiyormuş falan filan. Ee, bunlardan dolayı mı eyleme geçiyoruz, yoksa gerçekten kendi isteğimizle mi eyleme geçiyoruz? Bu çok önemli. Ee, ateş elim, yani şöyle söyleyeyim, e, madde dünyasında e, sürekli hareket halindeyiz, eylemdeyiz. E, yani ateş elementi çok çalışınca, e, ateş elementi çok ya da az çalışması sıkıntı. E, çok çalışınca dönüp kendine bakma şeyi duymuyorsun. Yani hani bende ne var değil, onlarda ne var? Hani dışarı yönelim olunca, ateş elementi sürekli dışarı verince, kendisine vermeyince sürekli orada o var, burada bu var, bu bunu yapıyor, bu bunu ediyor zaten. Hani sürekli böyle dışarı yargılama oluyor. Ama ateş elementini daha böyle enerjini e, dengeli bir şekilde kullanırsan, e, o zaman kendine de hani bir dönüp e, bakman daha kolaylaşıyor. Yani ateş elementi dışa dönük değil, içe dönük olması gerekiyor. Yani sürekli dışarı veren değil, gerektiği yerde dışarı verip gerektiği yerde içeri dönme üzerine e, olması gerekiyor. Aksi takdirde e, bizler mesela yargıladığımız kişilerin de, yani geçmiş atalar da olabilir bu arada, İlla sizinle hani bu hayatta, yani sizin yargıladıklarınız da geçmişte yargılan, e, yargılanmış atalardan da hani bir yargılar, bir şeyler olabilir. Onlarda da hani e, onların tamamlayamadığını sizin e, üstünüze kalabiliyor geçmiş hayatta.
E, güney düğümü tarafınız geçmişte alışık olduğunuz tarafınızdır. Tarafımızdır yani. Ee, güney düğümü yani geçmişten getirdiğimiz, geçmiş hayattan getirdiğimiz tarafımız alışık olduğumuz taraf ve biz o tarafla e, yani belli bir yere kadar, işler yolunda gidene kadar, hani yolunda gittiğine e, kendimizi inandırdığımızı hani e, o şekilde güney düğümünü sürdürürüz. Sonra başımıza bir şeyler gelince işte Allah korusun yani hani borçtur, işte ne bileyim ailede bir şey yaşanır, bir kaza bir şey olur. Ondan sonra hani insanlar kendi içine dönüp hani yani herkes de yapamıyor bunu da gerçi. Ee, yani bizim bu hayatta gitmemiz gereken yer aslında kuzey ay düğümümüzdür. Fakat biz güney ay düğümümüzün gölgesinde e, kalarak e, güney ay düğümümüzün getirdiğiyle eylemlerimizi sürdürmeye çalışırız. Alışık olduğumuz, e, alışık olduğumuz odur çünkü. Hani her gün biliyorsun ki sabah kalkınca işte atıyorum yüzünü yıkayacaksın. Bunu biliyorsun yani. Bunun olmadığı bir zaman hayır yüzünü yıkamayacaksın da işte spor yapacaksın mesela. Bunu tabii alıştırmak zaman alıyor. Yani bunu geçirme, e, bunu şey yapmak e, zaman alıyor. Bununla çalışmak, pratik yapmak gerekiyor. Zihinle çalışmak gerekiyor. E, karmalar işin içine girebiliyor. Çünkü karma ile alakalı zaten güney ay düğümü. E, karma, geçmiş hayattan getirdiğimiz. E, üçüncü çakramız da bu şeyden etkileniyor. Çünkü eylemlerimizi biz güney ay düğümüne göre gerçekleştiriyoruz. Aslında kuzey ay düğümüze göre gitmemiz gerekiyor astrolojide. Yani asıl burcumuzdan farklı olarak. Mesela ben kovayım, hava elementi ama e, toprak elementi olmaya, yani toprak elementini güçlendirmeye gelmişim, oğlak olmaya gelmişim. E, normalde e, ben çok böyle şeydim, nasıl diyeyim, e, fikirler, düşünceler çok güzel gelirdi bana ama bunları somut dünyaya somutlaştıramazdım. Yani e, madde dünyasına indiremezdim. Hep somut, hani düşünürdüm, düşünürdüm, çok düşünür kova. Yani çok güzel fikirleri falan vardır ama bunu toprağa indiremezse, işte eyleme dönüştüremezse kalır yani. Hani şey gider. Hani söz uçar yazı kalır. <laughs> Söz uçar e, yazı da kal. <laughs> Hani somuta indirmek işte yazıda mesela so, e, yazıda topraklamak aslında değil mi? Yazmak da topraklamak aslında, toprağa indirmek oluyor. E, o yüzden e, bu üçüncü çakranın şeyinden çok gerçekten çektim bu zamana kadar. Onu da söyleyeyim yani. O yüzden e, ama şunu anladım gerçekten, hani şimdi, şimdi kendim de pratik ediyorum. E, aslında e, yargıladığımız kişilere de gücümüzü veriyormuşuz. Yani gücümüzü verdiklerimiz, kendimizi kurban ettiğimiz ya da birilerinin sürekli peşinden koştuğumuz, işte ben olmazsam olmaz, İş, illa işin başında ben olmalıyım, ben şey yapmalıyım, kurtarıcı rolünde. Eğer çok şey olmazsa da zorbalık, yani en uç şeyi de zorbalık, zalimlik yapmak, o e, biraz aslan aslan burcu falan, hani aslan burcunun kibri falan filan, neyse o biraz şey oluyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Ee, Bu hayatta imrendiğiniz kişiler olabilir, özendiğiniz, kıskandığınız e, ya da işte ya bu ne biçim şey, ne, ne biçim yapmış bunu, ay asla onun gibi olmak istemiyorum, tövbe falan dediklerinizi e, bir zaman sonra yaşarken bulabiliyoruz yani. Ben de bunu çok yaptım. E, temizledim şimdi. E, şükürler olsun yani. Gerçekten bu sizin e, potansiyelinizi, önünüzü gerçekten tıkayan bir şey. Ondan sonra onun deneyimlerini e, istemeden çekebiliyoruz hayatımızda. Sen onu mu eleştirdin? Bak nasıl olacağını göstereyim şeklinde yaşayabiliyoruz. Ee, özellikle de şundan oluyor. Mesela sen kendi gücün, e, sen kendini tanımıyorsan yeterince, kendini bilmiyorsan, e, kendinle baş başa kalıp da bende ne var ne yok, işte insanlar bana ne gösteriyor, ne ediyor, hani ben bunu sürekli yaşıyorum, acaba bana ne göstermeye çalışıyor deyip işte meditasyonda bunu görüyormuşuz. Meditasyonda bunu görüyoruz. Zihnimizde çalışırken işte ruhsal çalışmalar bu yüzden önemli. Jazz, theta bu yüzden önemli. En basitinden yani. Bunlar sizin içinizde olanı olmayanı gösteren şeyler, araçlar. E, meditasyona herkes hani başta oturamayabiliyor. Yani başta hani oturup da benim zihnimde ne var demek biraz yürek istiyor. Yani o biraz e, ileri aşama. Ama meditasyona oturana kadar ilk başta theta ile e, jazz'la çalışıp e, zihninizdekileri temizleyip, zihin çünkü sakral çakraya da bağlı. E, sakral çakradan zihne çıkıyor, üçüncü e, göze çıkıyor ve yaşıyor, hani görüyorsun yani işte e, görme şeyi bozuluyor. O yüzden e, yani onu diyeceğim, bu çok önemli. Yani gücümüzü geri almak, yaratım gücümüzü de veriyoruz başkalarına yargılayarak. E, al beni yönet, al benim yaratım gücümü, hani feda ediyorsun yaratım gücünü, şey yapıyorsun. E, yaratım gücünü feda ediyorsun başkalarına işte. Yani başkalarına düşünerek, başkalarına işte ben de onun gibi olmak istiyorum, bu ne biçim şey dediğin zaman yaratım gücünü veriyorsun. Bu da senin enerjinden çok fazla yiyor. Sen kendi eylemlerini gerçekleştirmek, sen kendi hayatına odaklanmak yerine hep dışarıya böyle şey yap, yaptığın sürece e, kendini gerçekleştiremiyorsun. Kendine geç kalıyorsun. Yani bu hayatta aslında önemli olan şey başarı peşinde koşmak değil. İşte çok çalışmak, çok başarılı olmak e, mesele değil. Önemli olan insan olmak. Gerçekten insan olmak en büyük başarı ve insan olmanın yolu da üçüncü çakradan geçiyor. Üçüncü çakra çünkü bizim var olma, var e, potansiyelimizi çıkardığımız, görünür olduğumuz, eylemlerimizi gerçekleştirdiğimiz, yani hani e, hani so, insan olduğun, işte <clears throat> fiziksel olarak dünyada olduğun yer, e, şey. O yüzden e, bunu ortaya koymamız için gerçekten sağlıklı bir şekilde kendimize çalışmamız çok önemli.
E, bu hayatta ya gelişirsin ya dibe çökersin. Ya ilerlersin ya dibe çökersin. Tabii ki de hani çöktüğün zaman da olacak. Hani illa şey değil, hani böyle o şey hani <laughs> e, tabii yani düşe kalka e, yani düştüğün zaman kalkmasını da bilip devam edeceksin tabii. Orası da var yani. Hani ben düştüm tamam bitti benim hayatım falan değil tabii. Kalkmayı bileceksin, kalkacaksın. Kendinden güç alacaksın. E, Yaradan'dan gelen güçle, cesaretle, cesaret, e, bununla ilerlemek gerekiyor. Bir de e, solar plexus'ta e, suçluluk, öfke özellikle bunlar olabiliyor. E, kendimizi gerçekleştiremediğimiz, işte e, gücümüzü başkalarına verdiğimiz, işte ben onu yapamadım ondan dolayı, şunu işte o benim işte engel oldu, onun yüzünden şöyle oldu, böyle oldu falan öfke birikiyor solar plexus'ta. O zaman kalbimize de, yarın da kalp günü, onu da ayrı şey yapacağım. E, o zaman kalbimiz de kirleniyor. Yani kalbimizin o katılığı, kirliliği aslında öfkeden dolayı. O öfke e, sevgiye dönüşemiyor, çıkamıyor. Çünkü orada öfke var. Yani solar plexus katılaşınca dörde yumuşak bir şekilde çıkamıyor. E, bu da dolayısıyla yani e, öfkeden serbest kalmamız lazım. Başkalarını suçlamadan artık kendimize dönüp kendi sorumluluğumuzu almamız lazım. Bu e, şimdi solar plexus deyince tabii maddi dünyada eylem hani ama kendin içinde eyleme geçmek. İlla hani sadece maddi sorumluluk, işte para kazanıyorsun tamam, işte birilerinden sorumlusun. Önce kendinden sorumlusun. Yani önce kendi sorumluluğunu almak zorundasın. Büyümek, heh, bir de böyle bir şey var. Sorumluluk almak aynı zamanda büyümekle alakalı. Yani e, şimdi çocuk olan e, yetişkinler de çocuk kalabiliyor. Hani çocuk yetişkin gözüküyor ama çocuk aslında içte çocuk var. O büyümek istemeyen, sürekli dışarıyı suçlayan, dışarıyı suçlayınca kendini daha böyle e, yüksekte görmek isteyen taraf aslında o işte gölge yanımız. Çocuklukta karşılanmamış ihtiyaçlar, işte atalardan gelen ahlar, beddualar, bir şeyler e, bizim de bu dünyada bunları aşmamız için çıkıyor. Yani bir şey gerçekleştiriyorsak bu hayatta ya da hani bu hayatta bir şekilde hani kendimizi negatif yönden şey yapıyorsak, nasıl diyeyim, gölge yanımızda ortaya çıkıyorsak bu ya geçmiş hayattan gelen ya atalardan, hani atalarda biri bir haksızlığa bir şey uğramıştır. O da sende tezahür etmiştir. Onu aşman gerekiyordur. Yani bunlar çok katmanlı şeyler. Üçüncü çakranın olayı bayağı bir derin. Ee, ama ben bugün yargılar üzerine, ben bugün yargılar üzerine bir şey yapmak istiyorum. Ee, öfkeden, suçluluktan serbest kalıp yargılar üzerine bir çalışma yaptırmak istiyorum. Gözler kapalı. Derin nefes alın. Omurganızın ön yüz hattına kadar derin nefes alın. Yüksek benime bağlanıyorum. Allah'ım sana teslim oluyorum. Benim Rabbime göre senin olsun. Şükürler olsun. Üç tık yapın. Evet, şimdi e, Karşınıza yargıladı, bugüne kadar aileniz de dahil, kendiniz de dahil yargıladığınız herkesi gözünüzün önüne, gözünüzün önüne getirin. Herkesin enerjisini hissedin, karşınızda görün. Topluluğu görün, o topluluğu. Şimdi şöyle söyleyin ya da ben sizin yerinize söyleyeyim, siz evet dersiniz. Ee, bana bu yüzümü, bu yanımı gösterdiğin için, e, bana bu yüzümü, bu yanımı gösterdiğiniz için size teşekkür ederim. Sizinle çok güzel deneyimler paylaştık. Ben artık bu yükü taşımak istemiyorum. Ee, burada yeminler, anlaşmalar, sözleşmeler bitti. Dersler tamamlandı. Ben buradaki dersimi aldım. Ee, size teslim ettiğim gücümü geri alıyorum. Ee, size teslim ettiğim gücümü geri alıyorum. Değerimi geri alıyorum. Güvenimi geri alıyorum. Sizin enerjiniz benden, benim enerjim sizden. Sevgiyle özgür bırakıyorum. Aranızdaki bağları ışın kılıcıyla kesiyorum diyoruz. Ve hissedin, enerji akışını hissedin şimdi. Sola, e, sakralınızdan, ikinci çakradan kalbe kadar çıkan enerjiyi hissedin. Yaratım enerjiniz size geri geliyor. İnsanlara teslim ettiğiniz, dışarıya teslim ettiğiniz yaratım enerjisini hissedin. Size geri geliyor. Bu çok önemli. Derin nefes alın verin. Derin nefes alın verin. Evet. Bunu hissedin. Evet. <laughs> Şimdi ee, suçlama ve suçlanma e, döngüsünden serbest kalmanın Yaradan Tanrı perspektifinin güvenli olduğunu layık hak etmeyi bilmek, bilmek ister misiniz? Evet deyin. Ne söylersem evet deyin. E, bununla ilgili dersler, yeminler, anlaşmalar, sözleşmeler bitti bilmek ister misiniz? E, öfkeyi sevgiye dön öfkeyi sevgiye dönüşmenin e, Yaradan Tanrı perspektifinin güvenli olduğunu, güvenli olduğunu, buna izin alakalı hak ettiğini bilmek ister misiniz? <clears throat> Öfkelenmeden yaşam... E, öfkenizi sağlıklı biçimde göstermenin Yaradan Tanrı perspektifinin güvenli olduğunu, buna izin layık olduğunu hak etmek ister misiniz? Solar plexusunuzun e, dengeli çalışmasını Yaradan Tanrı perspektifinin güvenli olduğunu layık hak etmek bilmek ister misiniz? Ee, var olan her şeyin yarısı. Dört seviye, e, dört inanç seviyesinden buradaki olumsuzluklar çıkarılıp geçmiş seviyeden geçirilip e, olumlu olanlara değiştirmesi talebilir. Evet deyin. Evet. Evet. Durulamamız talebilir. Evet. Bütün bunlar alanınıza yüklenecektir. Evet dediğiniz takdirde teşekkürler. Oldu, oldu, oldu. Görüşmek üzere.